Başlasın mı dersimiz? Başlasın. Ve karşınızda Türkçenin divası Nazlı hocanız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir dersle karşınızdayım. Ne anlatıyordum ben size? Ses bilgisi, artık sona geldik. Kaynaştırma, büyük ünlü uyumu, küçük ünlü uyumu deyip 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 gideceğiz. Hazır mısınız? Geçen ders kaynaştırma diye başlayıp çok alakasız şeyler anlatmışım. Hemen size bu dersimde kaynaştırmayı anlatıyorum. Sevgili arkadaşlar, kaynaştırma birçok öğrencimin sıkıntı yaşadığı başlıklardan bir tanesidir. Sebebi bu öğrencim iyelik ekini bilmiyordur. İyelik ekini bilmediği için de iyelikle kaynaştırma ayrımı yapamıyordur. O zaman Nazlı Hoca'nın tarzını biliyorsun. Yeni başlayanlar için sana kısacık yine, kısacık ufacık şuraya ne yapacağım? İyelik ekini göstereceğim. Ev, evim benim, bana ait birinci tekil iyelik. Evin, senin evin, sana ait ikinci tekil iyelik. Evi, ÖSYM'de aşık buna, çok seviyor. Onun anlamı katıyor. Üçüncü tekil iyeliktir. Tamam mı? Bu birinci tekil iyelik. Bu ikinci tekil iyelik. Bununla bugün işimiz var. Bu da üçüncü tekil iyelik. I, I, U, Ü oluyor. Bir de bunların çoğulları var. Şöyle uzun uzun yazmayayım, hadi kısaca yazayım. Evimiz bizim anlamı var. Eviniz sizin anlamı var. ÖSYM bunu da çok seviyor. Evleri, bu da üçüncü çoğul. Neden çok seviyor? Çünkü ler ve i'yi onların anlamı olduğunda ayırmıyoruz. Bunu ayıran var mı? Var. Bilmeyen öğrenci ayırıyor ama Nazlı Hoca'nınkiler ayırmazlar. Onlar biliyorlar. Peki kuzucuğum, bizim bugünkü başlığımız ne? Kaynaştırma. Kaynaştırma denildiğinde hepinizin aklına yaşasın yani Y, Ş, S ve N geliyor mu? Geliyor. Peki sen bize paldır küldür iyelik gösterdin. Ne alaka? Nasıl ne alaka? Bak bakalım. Kaynaştırma Y, Ş, S, N. Peki hem kaynaştırmada olan hem burada olan hangisi? Ne? Ne? O zaman her gördüğünü atlamayacaksın kuzucuğum. İşte atladığın için sen kaynaştırmada sıkıntı yaşıyorsun. Bu bir kere cepte. Bunu anlatacağım şimdi sana. Bir de isim tamlamasında sıkıntı yaşıyorsan yine kaynaştırmada sıkıntı yaşayacaksın. Hemen hocan sana dilinde tüy bitmiş olsa da şu videoya kadar kaç kere anlattım ben saymadım. İsim tamlamasını hatırlatıyorum. Kısaca hatırlatacağım tabii ki. İlk kelimemize tamlayan, ikinci kelimemize tamlanan diyoruz. İkinci kelimemize neyin ya da kimin sorusundan hangisi uygunsa soruyoruz. Yanıt aldığımız tamlamanın adına ne diyoruz? Belirtili isim tamlaması diyoruz. Belirtili isim tamlamalarında Tamlayanın almış olduğu ekin adı çok önemli. ÖSYM çok seviyordu. Bu eki ilgi, durum eki diyoruz. Tamam mı? Tamlananın almış olduğu ek her zaman, hiçbir istisnası yok. Her zaman ne ekiydi? İyelik ekiydi. Ha, iyelik burada da karşımıza çıkıyor. Bu da cepte. Bu belirtili isim tamlamasıydı. Belirtisizde ne yapıyoruz? İlk kelime yine tamlayan, ikinci kelime yine tamlanan. Bu sefer ikinci kelimeye sadece ne sorusunu soruyoruz. Ne? Bu soruyu sorduğumuzda yanıt alıyorsak buna da belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Peki belirtisiz isim tamlamasında ilgi durum eki, tamlayan eki var mı? Hayır, yok. Burası iyelik ekini almaya devam ediyor. İşte sen isim tamlamasında sıkıntı yaşıyorsan kaynaştırmada da yine sıkıntı yaşayacaksın kuzucuğum. Ama benim öğrencim yaşamaz. Bak hiçbiriniz yaşamayacaksınız. En başından itibaren videolara düzgün gidiyorsan, düzgün takip ediyorsan hiçbir sıkıntı yaşamayacaksın. Bunu da hatırlattım peki. Hatırlattım peki. Bak o kadar beyin o kadar hızlı düşünüyor. Bir ara o senkronizasyon bozuluyor. Konuşmayla düşünce gidiyor yani arada. Peki hadi başlayalım. Y, Ş, S, N yaşasın. Tamam. Olayın mantığı ne? Önce onu bize söyle. Bir kelime ünlüyle bitsin. Araba kelimesi ünlüyle bitti. Yanına ünlüyle başlayan ek gelecek. Tabi mesela araba kelimesine yönelme, yaklaşma, durum eki getirsen. Yönelme, yaklaşma neydi hocam? EA. Araba A demiyorsun. Ne diyorsun? Araba ya diyorsun. Tamam. Güzel. İki ünlünün yan yana geleceği durumlarda araya Y, Ş, S, N'den hangisi uygunsa getiriyorsun. Bunu tamam. Bunu biliyoruz. Peki. Şimdi ne yapacaksın? 1. N'ye çok dikkat edeceksin. N sesi kelimeye senin anlamı katıyorsa sakın bak. Sakın buna kaynaştırma deme. Ya senin anlamı katıyor. Sana ait ya. Buradaki neye ne diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Aitlik eki. Sahiplik eki diyeceksin. Kaynaştırma değil kuzum. Senin anlamı katıyor. Şimdi bak. Arabana talip çıktı. Arabana talip çıktı. Ha, araban. Senin araban. Burada ne var? İki ünlünün arasında bilmeyen adam işte buna kaynaştırma diyor. Sonra da diyor ki hocam ben kaynaştırma yapamıyorum. Yapamıyorsun tabii. Çünkü sen zaten iyiliği de bilmiyorsun. Ne yapıyorsun sen? Arabana talip çıktı dediğinde burada senin anlamı var. Senin. Hatta bazen başına senini de yazıyor. Bak.
Senin arabana talip çıktı. Ama adam Fransız zaten. Yani başına hani <laughs> bilmeyen için başına senin yazsa ne yazmasa ne. O bilmiyor ki zaten. Kuzum başında senin var. Bak burada diyor ki senin anlamı var. Hatta şu an senin araban diyerek ben ne yapıyorum? Bir ad tamlaması yapıyorum. Belirtili isim tamlamasıdır bu. Kimin arabası? Senin araban. Senindeki in eki ilgi durum eki. Burası iyelik eki. Sen kalkıp da buna kaynaştırma dersen çat çat. Hadi eğlendin çocuğum olursun. Bu kaynaştırma değildir, bu iyelik ekidir. Peki hocam onun anlamı olursa, yavrum ben sana senin dedim sadece bak. Onun anlamını katan iyelik ekimiz zaten I, I, U, Ü'dür. Kaynaştırmada böyle bir şey var mı? Yok. Kaynaştırma Y, Ş, S, N. İyelik eklerinde sadece hangisine dikkat edeceksin? Senin anlamı olana dikkat edeceksin. Yani onunmuş, bizimmiş, onlarda sıkıntı yok. Ama seni yine kırmayacağım. Kafanda soru işareti bırakmayacağım. Bak şimdi. Arabası diyelim. Arabası sıfırmış. Arabası, onun arabası. Onun arabası var. Güzel. <laughs> Arabası. Arabası sıfırmış. Onun arabası. Onun anlamını katan ek ı. Bu ne? İyelik. Kelimen ne? Araba. I, iyelik. S ne diyeceksin? Kaynaştırma diyeceksin. Tamam mı? Aklıma başka bir şey geliyor da boş verin. Onu sonra güleriz. Arabası. Onun arabası. Hocam bir şey sorabilir miyim? Sıfırmış derken bu ne eki? Hadi ben de sana soruyorum. Ne eki? Anlattım çünkü ben bunu sana. Arabası sıfırmış. Sıfır imiş. Ek eylem o. Sıfır kelimesi isim. Bir cümlenin yüklemi isim. İsme gelen bu mış, imiş diye de okunabiliyor. Ek eylem. Olmasaydı, mışı yazmasaydık. Arabası sıfır deseydik. Bu cümlede ek eylem var mı deseydik ne diyecektik? Var diyecektik. Çünkü yüklemi isim olan tüm cümlelerde ek eylem vardır. Bunu da sakın unutma. Tamam mı kuzucuğum? Peki bunu söyledik. Tamam, dikkat edeceğimiz yeri söyledik. Neye dikkat edeceğiz? Hemen yazımla alakalı ve kaynaştırmayla alakalı bir bilgi vermek istiyorum sana. Çok iyi dinle burayı. Bak kuzucuğum, onar, altışar, ikişer. Bu şekilde yazarsan yazım yanlışı. Ar, er üleştirme ekidir. Tamam mı? Ve aynı zamanda yapım ekidir. Hiçbir zaman, hiçbir zaman rakamlara gelmez, sayılara gelmez. Hep yazıyla yazmak zorundasın. Bu şekilde yazarsan yazım yanlışı. At bunu da heybene. Ne yapacaksın? Onar, Altışar, ikişer ya da beşer diye yazacaksın. Peki onlarda kaynaştırma var mı? Yok. Neden? Çünkü bu kelimenin kökü. Hani buradaki ne evet iki ünlünün arasında ama o kelime kökü zaten. Altı ünlüyle bitti mi? Evet. RR2 üleştirme eki geldi mi? Geldi. O zaman Ş'ye ne diyeceksin? Kaynaştırma. Altışar kelimesinin altını çizip sana yapısını sorsa ne diyeceksin kuzum? Türemiş diyeceksin. İkişer kaynaştırma. Evet. Beşerde yok. Çünkü kelimenin kökünde zaten 5 var. Bu da tamam mı bebişim? Bu da tamam. Tamam. Peki hocam, kaynaştırma dediğiniz olay, kaynaştırma. Her zaman iki ünlünün arasında mı oluyor? Hayır. Bir ünlüyle bir ünsüz arasında da gelebiliyor. Bazı kaynaklarda bu koruyucu ünsüz olarak da karşınıza çıkıyor. Bir ünlü bir ünsüz arasına geldiğinde. Biz buna ne diyorduk ya üniversitedeyken? Ne diyorduk ya? Ay unuttum bak şimdi. Ya akademik olarak da başka bir isim veriyorduk da nazal ne mi diyorduk ya? Her neyse boş ver. Seni çok ilgilendirmiyor. Şunu demek istiyorum sana. Her zaman iki ünlünün arasında olacak diye bir kural yok. Hemen örnek veriyorum. Bak şimdi. Kapısında bekledim. Kapısında bekledim. Kapısında yani onun kapısında değil mi? Tamam. Onun anlamı var mı burada? Var. Demek ki iyelik eki var. Kapı kelime, kapısı deyince onun kapısı. Onun anlamını veren iyelik ekimiz hangisiydi? I, I, U, Ü. Demek ki buradaki I'ya ne diyeceksin kuzucuğum? İyelik eki diyeceksin. Tamam. Nerede bekledim? Kapısında. D'ya ne diyeceksin kuzucuğum? Bulunma durum eki diyeceksin. Tamam. Buradaki S kaynaştırma iki ünlünün arasında. Buna ne diyeceksin? Buna da diyeceksin kaynaştırma. Ha, bazı kaynaklarda koruyucu ünsüz olarak da karşına çıkar. Hani bir ünlü bir ünsüz arasına gelenlere bazısı koruyucu ünsüz diyor. Ama hani kaynaştırma. Tamam mı? Bunu bak ben sana söylüyorum. Sen olaya müdahale edeceksin. Hocam bunu söylemişti diyeceksin. Koruyucu ünsüz de diyebilir. Kaynaştırma. Bir ünlü bir ünsüz arasında. Tamam mı? Bir kelime hocam birden çok kaynaştırma alabilir mi? Alabilir tabii ki. Alabilir. Mesela kapısının önü, al. Direkt şey yapmayalım, koruyucu ünsüz yapmayalım, kaynaştırmayla verelim. Kapısının Önünde. Kapısının önünde. Tamam. Kapısı onun kapısı. I'ya iyelik eki dedin. S kaynaştırma. Peki neyin önü? Neyin önü? Kapısının önü. Belirtili isim tamlaması değil mi? Evet. Kapısının önü dediğinde burası ilgi durum eki değil mi? Tamlayan eki. Evet. Burası da iyelik eki değil mi? Evet. D da bulunma durum eki değil mi? Evet. Burada iki tane kaynaştırma var, görüyor musun? Buna da bazısı kaynaştırma der, bazısı koruyucu ünsüz der. Anladın mı? Çünkü burası bir ünlü bir ünsüz arasında. Olay bitmiştir zaten. Hemen bir kameramı kontrol edeyim. Çok mutlu oluyorum böyle olunca ya. Harika. Tamam. Bu da tamamdır. Bunu da anlattık. Bunu da anladığınızı düşünüyorum. Suyun sesini. Suyun sesini. Suyun sesini. Neyin sesi kuzum? Suyun sesi. Belirtili isim tamlaması. İlgi durum eki. İ iyelik eki. Y kaynaştırma mı? Evet. Suyun sesini deyince burası iyelik. Burası belirtme durum eki, hal eki. N kaynaştırma. Tamam. Suyun sesini. Buradaki S'ye kaynaştırma diyemezsin. O zaten kelimenin kökü. Bu da güzel. Bazı kaynaklarda kaynaştırma ünsüzü yerine yardımcı ses ifadesini de kullanıyorlar. Tamam mı? Yardımcı ses. Buna da dikkat edin. Peki kaynaştırma bir ses olayı mı hocam? Ses olayı olmasa niye anlatayım lan? Ses olayı kaynaştırma tabii ki. Unutma sakın. Kaynaştırma bir ses olayıdır. Tamam mı? Niye? Diye kelimelerini o konuda da ben defalarca söylemiştim size. Diye, niye, buradaki y'lere kaynaştırma diyeceğinizi size söylemiştim. Bunu da sakın unutmayın. Peki şuraya dikkat et. Bir şey söyleyeceğim. Dolabında yer kalmamış. Bu cümle, hadi bak başka bir konudan da bilgi veriyorum. Bu cümle açık bir cümle mi? Ne demek hocam açık cümle? Açık cümle anlamın tek ve net olması demektir. Sana göre bana göre değişmeyecek. Okuyan herkes aynı şeyi anlayacak.
Dolabında yer kalmamış dediğinde bu cümle açık bir cümle değil. Neden değil? Ben bunun başına senin de getirebilirim, onun da getirebilirim. Senin dolabında yer kalmamış, onun dolabında yer kalmamış. Burada kişi zamiri eksikliğinden kaynaklanan bir anlam belirsizliği var. Bu bir anlatım bozukluğudur. Bu anlatım ilkelerinden hangi duruma aykırıdır? Açıklık ilkesine aykırıdır. Açıklık demek, açıklık ilkesi demek anlamın tek ve net olması demektir. Bu cümle açık bir cümle değil. Bu cümlenin başına senin ya da onun yazsaydı o zaman açık bir cümle olacaktı. Bu anlatım bozukluğudur. O zaman biz başına bir senin dolabında diyelim. Bir senin yazalım. Bir de onun yazalım, tamam mı? Onun dolabında diyelim. Tamam hocam. Şimdi olaya bak. Senin dolabın. Kimin dolabı? Senin dolabın. Belirtili bir isim tamlaması. Senindeki in ilgi durum eki. Burası iyelik eki. Şurada aynı zamanda yumuşama oldu. Tamam mı? Tamam. Burada kaynaştırma falan bir şey var mı? Yok. Buradaki ne zaten kelimenin kökü. Burası da ne eki? İyelik eki. Belirtili bir isim tamlaması. Aşağıya gel. Onun dolabı. Kimin dolabı? Onun dolabı. Burası ne eki? İlgi durum eki. Bu ı ne eki? İyelik eki. Kelimenin kökü ne? O. Neye ne diyeceksin? Kaynaştırma. Onun dolabında. D'da bulunma durum eki. Neye ne diyeceksin? Kaynaştırma. Ha, koruyucu ünsüz de diyebilir mi? Evet, koruyucu ünsüz de diyebilir. Yardımcı ses de diyebilir, diyebilir. Tamam mı? Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse. Ya ben çok seviyorum ama ya. Çok seviyorum ya. Allah'ım, tiyatrocu mu olsaydım acaba ben? Biraz böyle tiyatroyla da ilgilenseydim. Ben size 5,5 yaşında okula başladım ben. 5,5 yaşındaydım. Hiç hazırlık okumadım. 16 yaşında üniversiteyi kazandım. Üniversite 2. sınıftan itibaren, yani 17 yaşımdan beri dershanelerde, bir bakayım. Ama bunun kopmasını istemiyorum çünkü. Kayıtlara geçsin lütfen. 16 yaşında üniversiteyi kazanıp geldim. 17 yaşımdaydım. 2. sınıftaydım. 1. sınıfta yapacaktım ama hadi 1. sınıf böyle bir üniversite heyecanı biraz yaşayalım falan filan. 2. sınıftayken bir dershanede Çok kıymetli bir hocanın yanında onun öğrencisi olmak istedim. Ama nasıl bir öğrenci? İleride bir öğretmen yetiştirsin, kendi gibi bir öğretmen yetiştirsin deyip onun kapısını çaldım. Bana yardım edin hocam dedim. Yanınızda olayım, sizden öğreneyim dedim. Çok kıymetli. Ay canım hocam benim, Aynur hocam. İşte hani burada olmamın sebebi diyeyim size. Bu aşkı bana veren hocamdır. Çok severim. Onun gibi bir öğretmen olmak istedim. Bir de şanslıymışım. Büyük bir şehirde onun öğrencisi olabilmek yani inanılmaz bir olay. Canım hocam. Yanına beni oturtturuyordu. Bak kızım, bu ders böyle anlatılır. Şöyle ya inanılmaz bir insan zaten. Yani ben onu anlatamam. Hayat enerjisi benimki ne ki ya? Benim enerjim ne ki onun yanında? Espriler, hayat enerjisi hala Allah'ım uzun uzun ömürler versin hocama. Çok kıymetlidir. İşte ben onun yanında öğretmenliği öğrenmek için öğrenci oldum. İkinci sınıftaydım. Üniversite ikinci sınıfın başındaydı. İşte böyle test mest ayarlıyordum. Boş derslere giriyordum. Onlar, ya size bir şey söyleyeyim mi? 17 yaşındaydım. Mezun gruptakiler benden büyüklerdi. Ama ben böyle boylu poslu, artık boz değil, boylu poslu. Ben boylu poslu olduğum için çok böyle yaşımı göstermiyordum. 16, 20 yaşındaydım. Üniversiteden mezun oldum. Tabii ki 3 yıl boyunca da aynı dershaneyle, Aynur Hocam'la beraber çalışmaya da devam edince böyle bir olay yaşandı. İki öğretmenlerdi, iki Türkçe öğretmeniydi. Biri başka bir şehre gitme durumundaydı. Sonra benim kıymetli hocam bizim patrona dedi ki Nazlı bu işi yapar. Gerçekten evet yapar dedi. Ben onun arkasındayım dedi. O bu işi yapar dedi. Ve ben resmi olarak 20 yaşındaydım. Bu mesleğe başladım. Ve hep özel sektördeydim. Hep. Aralıksız hep özel sektördeydim. Özel sektörde çalışmak demek ne demektir? Haftanın 6 günü full çalışmak demektir. Yani ne bir spor yaptım, Tiyatro diyorum ya, ne böyle bir kursa gittim. Kendine vakit mi ayırdın? Hayır. Dershane öğretmenliğinin tatili pazartesidir. Pazartesi demek çalışma hayatı demek. Sen pazartesi özel derse gidersin. Yani hani ekstra kursa gitmezsin ama özel derse gidersin. Bir evini toplarsın falan filan. O da tatil değildir. Bu yaşıma kadar hep böyle çalıştım. Ya o yüzden isterdim. Ne isterdim? Daha çok hobim olsun isterdim. Tiyatro yapmak isterdim. Bir müzik aleti çalmak isterdim. Bakın sizler yolun başındasınız. O yüzden iyi düşünün, olur mu? Seçeceğiniz meslekte. Kendiniz asıl olan sizsiniz. Güzel işler yapın, kendinize yatırım yapın. İçinizde kalmasın bazı şeyler. Şimdi ben bu dakikadan sonra tiyatro kursuna nasıl başlayacağım ya? Ha istenirse tabii ki başlarım. <laughs> Tabii ki başlarım. Çok da iyi yaparım ama çok isterdim. Yaşınızda, yerinizde olmayı çok isterdim. Kıymetini bilin. Bir sonraki derste görüşelim canlarım. Görüşürüz.